Arkadaşlarım merhaba. Bugün yine size bir e, video konusuyla kameranın arkasındayım. Daha doğrusu önündeyim. Şu e, Apple'dan aldığımız iPhone Type-C, e, bir tarafı Type-C bir tarafı Lightning diye e, adlandırdığımız kablolardan aldık. Çok para verdiğim için bunu da uzun ömürlü kullanmak istiyorum. Bir tanesini e, mahvettik. Şarja gire çıka gire çıka şuralarda e, darbeler, e, boz şeyler oldu, bozulmalar falan oldu. E, kopma meyline geldi. Onu da tamir ederiz ama bozulmadan önlem alalım dedik. E, nasıl bir önlem alacağız, neler yapacağız, bunları hep beraber e, sizlere anlatmaya çalışacağım. Hem ben kablomu sağlamlaştıracağım hem de siz e, izleyerek siz de bu tarz yapıp e, ufak maliyete kablonuzu biraz da uzun süre kullanabilirsiniz. Arkadaşlar ne yapacağız şimdi bu kabloya? Şu tarz makaron dediğimiz malzemeler var. Makaron. Bunlar ısıyı görünce küçülüyor mesela. Şuradan örnek verelim. Bakın. Bunun içine bir malzeme koyduğumuzu varsayalım. Mesela şunun içine koydum. Bakın. Ne kadar bol değil mi? Şimdi ısıyı vereceğim ben buna. Isıyla alttaki malzemenin şeklini alacak. Şöyle. Şöyle bir şey olacak. Bu olayı kablonun Type-C kısmında ve uç kısmında yapıp kopmaları falan engelleme, yani kop ne kadar uzun süre kullan, e, kullanmak için biraz daha ömrünü uzatmaya çalışacağız. Nasıl yapacağız? Hep beraber görelim, izleyelim. Şimdi arkadaşlar bu buraya küçük. Ama buna tam uygunu da e, büyüğü de taktığımız zaman şuralarda büyüklük yapacak. Biz de nasıl bir yol izleyeceğiz? Şöyle. Bir de bu malzeme elektrikçilerden tedarik edebilirsiniz. N on birde falan da var. Şöyle garga burun vasıtasıyla ya da herhangi bir malzemeyle hafif esnekliğini arttırıyoruz. Esnekliğini arttırdığımız zaman buraya tam girecektir. Bir tane sokuyoruz. Şu çıkarttığımızda sokuyoruz. Şöyle yapıyoruz. Bunu da sokuyoruz. Bir tanesi içeride bakın arkadaşlar. Öteki e, bunu ısıtıp bunu sokmaya çalışırsanız girmez. Nasıl bir yol izliyoruz? Bakın şu, amacımız şu bölgeyi esnemelere karşı koruyacağız. Neyle? Şu malzeme, yani bir kat daha katman atıyoruz buraya. Bunu buraya koyduk. Isıttık. Bakın nasıl şeklini aldı arkadaşlar. Ve güzel bir şekil oldu. Bunlar genellikle siyahla satılıyor. Ama siz böyle paket alıp rengarenk olanı da alabilirsiniz. Metreyle satılıyor. Siz otuz santim, elli santim alsanız bile sizin işinizi görür. Arkadaşlar bunu da üstüne geliyor, getiriyorum tekrar.
Getirdikten sonra tekrar ısıtıyorum. Ne oldu? İki katman yapmış olduk. Şimdi böyle ezilmelere karşı şu bölgeyi korumuş olacağız. Aynı şekilde buraya da bu işlemi uygulayacağız. Bunu da sarı yapalım. Bunu da nasıl yapacağız hanımlar beyler? Biraz daha genişlettik. Yine şu bölgeden sokuyorum. Aslında e, hata yaptık burada. Hepsini bir sokabilirdik. Biraz daha genişletelim. Şuraya kullanacağım malzeme önceden sokabilirdik ama sokmadık. Ben hata yaptım, siz yapmayın. Şunu da şuraya getirdik. Şimdi şu da tam buraya göre. Şuradan da bir parça kestim. Bunun boyu biraz büyük olduğu için şu buraya olmayacağını düşünüyorum. Biraz da bu siyah daha kalın. Bunu da biraz büyütmem gerekecek. Hafif büyüttüm. Arkadaşlar soktum şunu şuraya. Şöyle yaptıktan sonra ısıyı veriyorum. Tamam, işlem tamam. Şimdi bu sarıyı niye buraya soktuk diye düşünmüş, düşünüyor olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu biraz kalın olduğu için arka tam e, kavuşmadı. Kavuşmadığı için buraya da bir ek parçayla bunu da buraya kavuşturup tekrar bir katman oluşturacağım. Nasıl yapacağız? Bak görelim hemen şöyle. Hiçbir şekilde şey oldu. Burayı da hazırladık arkadaşlar. Şimdi iki tane katman buraya atmış olduk. İki tane katman buraya atmış olduk. Biraz daha ömrünü uzatacağımızı düşünüyorum. Siz de devamlı kablo almak yerine bu tarz e, malzemelerle makaron, suplex kablo diye geçebiliyor, makaron diye geçebiliyor. Isıyla daralan kablo. Bunlarla alarak boyutları var bunların. Kablonuzun durumuna göre. Ben şu an iPhone kablosunu yaptım, şarj aletini. Siz Android kablo yapabilirsiniz ya da herhangi bir şarj kablosu yapabilirsiniz. Bu tarz e, suplex, makaron tarzı kablolarla bu işlemi yaparak kablonuzun ömrünü uzatırsınız. Arkadaşlar işlemimiz tamamdır. Siz de bu tarz videolar için kanalıma abone olup beni takip edip beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. Sağ olun.